Adını bir daha anmayacağıma nasuh tövbesi olsun mu? Olsun.
Sana yolun açık olsun demeyi istemem mi sanıyorsun? Vallahi isterim. Ama yapamam be kızım ya, yapamam.
Ben onun sonuna kadar sadık kalabilirim. İhanet eden sensin.
Sus lan! Sen sus lan!
Siz yine neyi paylaşamıyorsunuz?
Seni.
Melek! Melek! Melek bu annem! Bana bak, eğer kızıma bir şey olursa yemin ederim seni öldürürüm. Seni de öldürürüm. Karını da öldürürüm. Duydun mu beni? Hepinizi öldürürüm. Hepinizi öldürürüm. Duydunuz mu beni? Meleği bulacaksın. Bulacaksın Meleği, duydun mu beni? Bulacaksın Meleği.
Sefirin Kızı yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.